Herkese merhabalar. Yeni bir YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayında son dönemin popüler konusu Amerika başkanlık seçimlerine ve olası piyasa etkilerine ve beğendiğimiz hisselerin son durumuna değineceğiz. Seçimlerle başlarsak Amerika'da bildiğimiz gibi 5 Kasım 2024'te 60. başkanlık seçimleri yapılacak ve seçimlere yaklaşılırken aslında Haziran ayına kadar bayağı başa baş bir yarış izliyorduk ama 27 Haziran'daki Biden-Trump müzakeresinde Biden'ın korkunç performansı sonrasında Trump arayı açmayı başladı ve demokratların da Biden'ı yarıştan çekilmeye ikna süreci aslında giderek adaylarını yıprattı ve geride bıraktı. Bunların üzerine de hafta sonu takip ettiğimiz talihsiz Trump'a yönelik Pensilvanya'daki suikast girişiminin halkta yarattığı etki ve ek olarak birçok önemli iş insanından Elon Musk gibi, Bill Ackman gibi Trump'a gelen destekler farkın daha da açılmasına yol açtı ve son predicted rakamlarına göre de Trump'ın kazanma olasılığı %60'lardan 67'lere sıçramış durumda. Tabii ki bunun da finansal piyasalara olan etkisini görüyoruz. Burada önümüzdeki dönemde Biden'ın yerini sürpriz bir isme bırakarak çekilmemesi durumunda ki yani şu anda küçük bir ihtimal gibi duruyor, Trump'ın yarışı başta götürdüğünü ve bu fiyatlamaların sürdüğünü görebiliriz. Peki Biden çekilebilir mi diye bakarsak, eğer kazanma olasılığı bu şekilde azalırsa bu da bir ihtimal. Biden'ın yerine sürpriz bir aday çıkabilir, Gavin Newsom gibi ve burada bu noktada kartların tekrar karıldığını görürüz piyasa fiyatlamaları anlamında. Çünkü en basit bir örnek olarak verirsek Newsom'un Çin'le ilişkileri diğer adaylara göre çok daha sıcak. Ama biz şimdilik Trump başkanlığının varlıklara nasıl etkileyeceğini ve Trump'ın önde götüreceğini varsayarak çıkarımlarımızı yapalım ve ona göre konuşalım bu yayında. Müzakere sonrasında varlık sınıflarının performanslarına baktığımızda aslında hisselerin güçlü performans gösterdiklerini, özellikle Russell 2000'in çok güçlü performans gösterdiğini görüyoruz. Birazdan nedenlerine değineceğiz. Avrupa ve Çin'in zayıf kaldığını, emtianın zayıf kaldığını, buna karşılık altın ve Bitcoin'in çok güçlü performans gösterdiğini takip ediyoruz. Şimdi biraz daha detaylara inip biraz daha Derinlemesine Trump etkilerine bakalım. Tahvillerle başlarsak öncelikli olarak Trump'ın politikaları, enflasyonist politikalar, burada gümrük vergilerinin artacak olması ve korumacı politikaların devamı, bu konuda Trump ısrarlı. Bu maliyetleri yükselten bir faktör, ham madde maliyetlerini. Göçmen politikası konusunda şahin olmasının iş gücü maliyetlerine ciddi yansımaları var. Artı genişlemeci maliye politikaları ve yüksek borçlanmanın devamı, bunların hepsi enflasyonist ve özellikle uzun vadeli faizler üzerinde baskı kuracak faktörler ki bunu yavaş yavaş görmeye başladık. Biraz daha kısa vadeye bakarsak da kısa vadede Powell'a yönelik aslında faiz indirim beklentileri ön planda. Burada aslında Powell son konuşmalarında bir faiz indirimine yönelik nedenler bulma konusunda oldukça istekliydi. Burada işte enflasyonun %2'ye inmesini beklememe, bunun geç kalacağını belirtmesi, istihdam piyasasındaki zayıflamanın üzerinde durması ve bunun bir faiz indirimi gerektireceğine yönelik yorumlar vesaire gibi. Dolayısıyla bunların üzerine Trump'ın Biden üzerindeki baskısını da eklersek kısa vadede biraz daha faiz indirimlerinin etkisiyle hareket ettiğini göreceğiz. Bu da getiri eğrisinin dikleşmesine yol açacak ki yol açıyor da. Geçtiğimiz hafta ilk defa 2.30 senelik tahvil getirilerinin farkı artıya döndü ve burada Bear Steepener dediğimiz formasyonda getiri eğrisinin dikleştiğini görüyoruz. Bu bankalar için pozitif bir dinamik. Hisse senetlerine bakarsak, endekslere bakarsak endekslerin güçlü performans göstereceği gibi bir algı var ki bunu da fiyatlamalarda görüyoruz zaten. Biliyorsunuz Trump ekonomideki başarının çıpasını sürekli hisse senedi endekslerinin performansıyla ölçüyordu ve sermaye piyasasındaki gelişmelere de çok hassas davranıyor. Burada tabii genişlemeci maliye politikalarının, vergi indirimlerinin, büyüme yanlısı adımları, bunların hepsinin şirket karları üzerinde ve hisse senetleri üzerinde olumlu etkisi ve tabii ki performansı var. Dolayısıyla hisseler için pozitif Trump'ın gelişi. Endeksler arasında da biraz önce söylediğimiz Russell 2000 çok güçlü performans gösterdi. Bir haftada yaklaşık %10'a yakın yükseldi. Bunun arkasındaki bazı nedenler de korumacı politikaların Amerika içindeki ufak ve orta ölçekli şirketlere olumlu yansıması, en çok bu şirketleri etkilemesi, domestik ekonomideki büyümek, bu şirketlerin gelirlerinin çoğu Amerika ekonomisinden geliyor. Yurt dışı gelirleri çok az. S&P 500 şirketlerin çok fazla yurt dışı gelirleri var. Artı faiz indirimlerinden çok fayda görecek şirketler çünkü bilançoları zayıf ve değişken faize göre borç oranları çok yüksek. Dolayısıyla faiz indirimlerine ilk fayda görecek şirketler. Bu nedenlerden Russell 2000'in aslında güçlü performans göstermesi şaşılacak bir şey değil. Özellikle sene başından bu yana bu kadar geride kaldıktan sonra da çok hızlı bir catch-up rallisi görüyoruz. Bu biraz daha da devam edebilir. Biraz hisse senedi tarafına bakarsak ilk akla gelen regülasyonların azalması. Bu banka ve sigorta şirketlerine olumlu yansıyacaktır. Birazdan beğendiğimiz 20 hisseye de değineceğiz. Bunlara nasıl etkisi olacağına.
Örnek olarak banka tarafında bizim beğendiğimiz şirket Citibank, beğendiğimiz 20 hissede bulunan. Enerji tarafı, Trump'ın fosil yakıtlara oldukça ılımlı bir bakış açısı var. Kömür, petrol, doğalgaz üretimini destekleyici ve federal topraklarda muhtemelen arama izinlerini kolaylaştıracaktır. Üretimin artmasına yönelik engelleri kaldırmaya çalışacaktır. Bu da Amerika içindeki enerji üretiminin artmasına ve en çok da üretim şirketlerine servis veren saha servis şirketlerine, Halliburton gibi şirketlere olumlu yansıyacaktır. Altyapı şirketlerine olumlu yansıyacaktır. Boru hatlarına olumlu yansıyacaktır. Dolayısıyla enerji tarafı özellikle bir kısmı Trump politikalarına olumlu faydalanacaktır. Yenilenebilir enerjide tam tersi bir durum var. Biden'ın getirdiği sübvansiyon ve destekleri, Inflation Reduction Act olarak bildiğimiz birçok konuyu tersine çevirmeye çalışacaktır. Kolay değil çünkü kongreden geçti ama yine de Trump mümkün olduğunca bu tarafa olan destekleri azaltmaya oynayacaktır ve bu da solar, rüzgar, hidro gibi elektrikli araç yatırımları gibi birçok konu için olumsuz olacaktır. Tabii buradaki şirketlerin genel anlamda finansal olarak kırılgan olmaları ve dışarıdan kapitale ihtiyaç duymaları dolayısıyla da ki son dönemde yüksek faiz ortamında bazılarının iflas ettiğini görüyoruz. Bu desteklerin de ortadan kalkacak olması bu şirketleri ciddi şekilde zorlayabilir. Rivian gibi, Lucid gibi çok borçlu ve henüz kâra geçmekte zorlanan şirketler için bu gelişme olumsuz olacaktır. Sanayi ve altyapı şirketleri tabii ki Trump başkanlığından olumlu etkilenecekler. Trump'ın inşaat ve ülke içi imalata yönelik ciddi şekilde destekleri var ki ilk başa geldiği zaman da ulaşım ve telekom altyapısını yenilemeye yönelik atılımlar yapmıştı. Nükleer enerji, bu konuda destek devam edecektir. Bu biraz daha bipartisan bir konu. İki taraf da destekliyor. Biden da Trump da. Dolayısıyla burası biraz daha güvenli bir alan enerji içerisinde yatırım yapacaklar için. Amerika içinde üretim yapan sanayi ve teknoloji şirketleri dedik. Bu da tabii ki gümrük vergilerinin yükselmesinden fayda göreceklerdir. Defans Trump için çok önemli bir konu. Jeopolitik gerginliklerin aslında ilk Trump başkanlığına göre daha yüksek olduğu bir yerdeyiz. Kuzey Kore, Rusya, İran, Çin, Orta Doğu'daki karışıklık, İsrail, yani çok ciddi anlamda jeopolitik gerginlikler var ve ilk etapta Trump politikaları bu gerginlikleri bir tık daha tırmandırabilir. Dolayısıyla burada savunma şirketleri güçlü performans gösterebilirler. Burada da biraz daha Amerikan hükümetinden çok fazla ihale alan şirketlere, Lockheed Martin gibi, General Dynamics gibi, Northrop Grumman gibi bu tarz şirketlere bakmakta fayda var. Raytheon gibi bizim beğendiğimiz hisseler arasında. Teknoloji şirketlerine nasıl etki eder diye bakarsak, regülasyon anlamında olumlu olacaktır. Yani antitrust davaları gündemde olan Meta, Google, Amazon için.
Ama aynı zamanda Çin'le olan ilişkilerin gerilmesi tabii ki burada supply chain'leri Çin'e dayalı olan bazı şirketler için olumsuz olacaktır. Dolayısıyla burada biraz nötr bir etki olabilir. Ama Trump'ın seçtiği potansiyel başkan yardımcısı J.D. Vance, Silikon Vadisi'nde geçmişi olan, risk sermayesi konusunda bir geçmişi olan ve Peter Thiel gibi bir insanla daha önce çalışmış birisi. Dolayısıyla teknolojiye, yeni startuplara, yatırımlara karşı olumlu bir bakış açısı bekleriz burada. Bir diğer konu da Biden başkanlığında Uber, Lyft gibi, DoorDash gibi çok sayıda çalışanları olan kurye hizmeti veren veya ulaşım hizmeti veren şirketlere yönelik çalışanları sözleşmeden tam zamanlıya dönüştürmüşlerdi. Trump bunun tam tersini yapabilir. Dolayısıyla bu da bu şirketlerin maliyetlerini bir miktar olumlu yansıyabilir. O yüzden Uber gibi, Lyft gibi şirketler için de Trump başkanlığı olumlu. Biraz daha ülkeler tarafına bakarsak biliyoruz ki Trump hükümet politikalarını şahsi görüşleri çerçevesinde oluşturan bir başkan. Dolayısıyla kendisine yakın olan liderlerin şirketleri ve yine o liderlerin ülkeleri Trump başkanlığından olumlu fayda görebilirler. Burada Çin tabii ki ilk akla gelen ülke. Şahin politikalar devam edecektir. Tabii ki bu gümrük vergileriyle beraber Amerikan tüketicisi için olumsuz bir dinamik. Perakendecilerin maliyetleri yukarı çıkacaktır. Aynı zamanda Çin'deki dev teknoloji hisselerine fon akımları anlamında olumsuz bir dinamik. İlişkilerin gerilmesi, Baidu gibi, Tencent gibi, Alibaba gibi her ne kadar bu hisseler çok ucuz olsalar da ilk etapta olumsuz bir dinamik. Tayvan konusu önemli. Burada ciddi miktarda çip şirketleri buraya bağımlı. Taiwan Semiconductor gibi şirketlerde üretim yaptırıyorlar. Qualcomm, Nvidia, Marvell, Broadcom gibi şirketler. Dolayısıyla ticaret savaşı riski bu şirketler için olumsuz. Başka ülkeler arasında Arjantin akla geliyor. Burada Arjantin başkanına yönelik liberal, aşırı liberal hatta politikaları var ve mini Trump deyiminin kullanıldığı düşünüldüğünde Trump'la olan yakınlaşma devam edecektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla Arjantin için olumlu olabilir. Meksika için muhtemelen olumsuz olacaktır. Göçmen konusu, daha önce Trump'ın çek duvar yapmayı planladığı ve kısmen yaptığı duvar gibi konularla alakalı Meksika için olumsuz olabilir Trump başkanlığı. Emtia tarafına bakarsak petrolde bir miktar baskı görebiliriz. Çünkü hatırladığımız gibi Trump başkanlığı döneminde Trump sözlü ve müdahalelerle ciddi şekilde hem Suudilere hem Ruslara, petrol üreticilerine üretimi arttırmaları konusunda baskı yapıyordu. Biden'dan bunu görmedik. Önümüzdeki dönemde de Suudilere yönelik bir baskı gelebilir. Çünkü ciddi şekilde Vanaları kapatmış durumda OPEC, Suudiler liderliğinde. Diğer taraftan Rusya-Ukrayna savaşını çözebileceğini iddia ediyor. Her ne kadar çok zor olsa da buradaki uzlaşmaya yönelik adımlar emtia üzerinde, petrol, buğday, alüminyum üzerinde ciddi etki yaratabilir. Altın tarafına bakarsak altın Trump için olumlu. Dolayısıyla burada altında şöyle bir etki görebiliriz. Yüksek enflasyonun altın fiyatlarına olumlu yansıdığını göreceğiz. Kısa vadede faiz indirimlerinin olumlu yansıdığını göreceğiz. Burada Trump'ın ilk etapta tabii politik arenada yarattığı çalkantılar da güvenli liman varlıkları için pozitif olacaktır. Dolayısıyla bu anlamda da birkaç anlamda aslında Trump başkanlığı altın için pozitif. Kripto para tarafına bakarsak kripto para ve Bitcoin, Trump'ın bu sektörlere yönelik olumlu bakış açısı tabii ki kripto para tarafında bir ralliye neden oldu Bitcoin tarafında. Ve bu alanda hükümet düzenlemelerinin fiyatlar üzerinde çok etkisi olması dolayısıyla da Coinbase gibi şirketler için ve kripto para geneli için Trump başkanlığı olumlu. Bazı metallerde altyapı yatırımları bakır gibi, alüminyum gibi metalleri olumlu etkileyecektir. Buradaki bir ters etki şu, son dönemde elektrikli araç tarafından gelecek, çünkü elektrikli araçlarda çok daha fazla bakır kullanıldığı için bu talep bir miktar azalabilir Trump'ın getirdiği kısıtlamalarla. Ama net net baktığımızda Çin'de ve Avrupa'da elektrikli araçlar konusunda genişleme devam edecektir ki buradaki en büyük piyasa şu an Çin. Dolayısıyla çok sınırlı bir etki göreceğiz ve net net baktığımızda baz metaller için pozitif diyebiliriz aslında Trump başkanlığını. Dolara bakarsak ilk etapta korumacı politikalar ve bunun cari açığa etkisi, politik arenadaki gerginliklerin tırmanmasının güvenli limanlara yaratacağı fon akımı, bunlar olumlu dinamikler ve doları destekleyici dinamikler. Ama biraz uzun vadeye baktığımızda bütçe açıklarının artması, enflasyonist etkiler, bunlar dolardaki yükselişi sınırlayabilecek dinamikler. Biraz da 8 Kasım 2016'da yapılan ve Trump'ın kazandığı seçimler sonrasında ne gerçekleşti? Sonraki 6 aydaki performanslara baktığımızda şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. S&P 500 2016 seçimleri sonrasındaki 6 ayda %13 yükselmiş. Dikkatimizi çeken finansallarda %20 gibi çok güçlü bir yükseliş var. Finansallar yine güçlü performans gösteriyorlar bu sefer de. Teknoloji iyi performans göstermiş, sanayi iyi performans göstermiş, temel materyaller iyi performans göstermiş. Aslında bunun bir benzerini önümüzdeki dönemde de bekleyebiliriz. Bizim sene başında yayınladığımız 2024 beklentileri raporu vardı. Burada da Trump'ın başkan adayı olması ve Biden'ın önüne geçmesi ihtimalinin üzerinde durmuştuk. Ve bunun da Trump trade'lerinin yaz ayları ile beraber fiyatlanmaya başlayacağına değinmiştik. Benzer bir durum şu an gerçekleşiyor. Orada da dikkat çektiğimiz bazı sektörlere bakarsak Kömür ve petrol gibi fosil yakıt üreten şirketler demişiz. ABD hükümetiyle büyük kontratı olan defans şirketleri demişiz. ABD'de sanayi üretimi yapan şirketler, altyapı ve inşaat şirketleri demişiz o dönemde. Dolayısıyla aslında çok değişen bir şey yok diyebiliriz. Bir enteresan konu ticari emlak piyasası olabilir. Orası çok durgun ve Trump'ın da ön planda olduğu, önem verdiği bir yer. Oradaki gelişmeleri önümüzdeki dönemde izleyeceğiz. Şimdi beğendiğimiz 20 hissenin Trump'tan nasıl etkileneceğine kısaca bakarsak, bu hisselerin son performansına bakarsak hala endekslerin oldukça önünde. Burada Russell ciddi bir atak yapmış durumda. Russell'dan çok güçlü performans göstermişti. 20 puan kadar fark vardı oluşturduğumuz portföyle Russell endeksi arasında. O birazcık daralmış gibi duruyor. Şirketler tarafında defans anlamında Raytheon bizim beğendiğimiz şirket. Trump liderliğinden, başkanlığından fayda görecektir. Sağlık tarafında CVS fayda görecektir. Regülasyonların azaltılması anlamında, çünkü CVS'in hem Aetna gibi dev bir sigorta şirketi var bünyesinde, hem de PBM operasyonları çok büyük ki bu regülasyonlardan çok etkileniyor ilaç fiyatlarının regüle edilmesi dolayısıyla. Finansallar tarafı biraz önce gördüğümüz gibi Trump başkanlığında güçlü performans gösteriyor. Burada Citigroup beğenmeye devam ediyoruz. Ucuz buluyoruz hala. Temel madenler tarafında altın ve bakır üreticileri Freeport ve Barrick Gold bizim beğendiğimiz hisseler arasında. Solar şirketler tarafında da aslında biz First Solar'ı bu listeye almamızın ana sebebi gümrük vergilerinden sınırlı etkilenecek olmasıydı ki önümüzdeki dönemde de her ne kadar ilk etapta bir miktar satış baskısı altında kalsa da biz solar hisseler arasında First Solar'ın yine relatif güçlü kalacağını düşünüyoruz ve buradaki düşüşlerin alım fırsatları ortaya çıkaracağını düşünüyoruz. Çünkü Amerika'da üretim yapan en büyük solar panel üreticisi ve Çin'den gelen panellerin daha pahalı hale gelmesi aslında bu şirket için pozitif. Çin şirketleri arasında PDD Holdings var. Bu olumsuz etkilenecektir. Çünkü Amerika ve Avrupa'da da büyüyen bir şirket. Buradaki operasyonlara Trump'ın politikaları muhtemelen olumsuz yansıyacaktır. Başka olumsuz etkilenebilecek şirketler arasında NextEra Enerji'yi sayabiliriz. Çünkü yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretiyor ama sınırlı etkisi olacaktır. Costco bir miktar belki maliyet anlamında olumsuz etkilenebilir ama burada da çok büyük bir etki görmeyeceğiz. Diğer 4 tane teknoloji şirketi var. Micron, Amazon, Dell ve Nvidia. Burada tabii biraz önce bahsettiğimiz gibi ticaret savaşlarının gerilmesi buradan hardware, donanım, çip tedariği yapan bu şirketler için kısa vadeli olumsuz bir etki yaratabilir. Ama biz burada Nvidia gibi şirketlerde oluşabilecek ki 1-2 gündür bir zayıflık görüyoruz. Düşüşleri alım fırsatı olarak göreceğiz ve değerlendireceğiz. Ama tabii ki Trump'ın gelmesiyle beraber politikalarında nasıl şekillendiğini biraz daha net olarak görmemiz gerekiyor. Bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere.